Evet arkadaşlar, videoyu dayanamadım. Dedim hadi hadi acele bitsin ama videoyu yanlışım ama dayanamadığım için maalesef böyle yaptım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dayanamayıp yine 3. bölümü çektim. Biz buradayız arkadaşlar. Yani sabah olunca direkt fıt fıt eve gitsin. Sabah oldu. Kedi sen de uyandı. Miyav. Şunları da koyalım arkadaşlar. Ya kedi. Ya ben ne yapıyorum? Evet, yemeğimizi yiyelim, zaten gideceğiz. Ye. Ya yesene. Ye. Kedi değilsin nam nam nam. Kedi yanında. Nam sen de ye. Arkandaki değilsin. Nam. Tamam, artık eve gidebiliriz. Şimdi üstümüzü bir güzelce giyinelim. Uy, uçuyorlar. Niye uçsunlar? Önce şu elbiseleri bir içlerine koysunlar. Belki başka bir gün ihtiyaçları olur. Ya. Arkadaşlar giymiyorlar içlerini ya. Benim suçum değil. Neyse sen tak. Gir. Taksana. Neyse arkadaşlar, anlayanlar tatilden geldi. Çok saçma oldu ama neyse. Elbiselerini de geri giysinler. Ya. <laughs> Direkt yaptığı gibi uyudu. Arkadaşlar kıza çorap giydirmeden ayakkabı giydirmişiz. Ne saçma bir şey. Şimdi onun için çorap giydireceğim ben. Evet arkadaşlar, buradan giydireyim. Bir tane böyle saçma sapan bir çorap giydirdim. Şunu da giy. Bunu da ya giy giy, elini alma giy. Kim sana giydi elbiselerin elini alıp giymemen? Adam da <laughs> şeyin üzerine çıkmış. Arkaya geçme. Bu da arkaya geçmiş. Al.
Arkadaşlar. Bundan bir daha en son bu makyaj setini koyuyorum. Şunu da giy. Bunu da giy. Bunu da giy. Bunu da giy. Ya giy. Bunu da sen giy. Bunu da sen giy. Şunu da sen giy. Şunu da sen giy. Ya eline giy. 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 Heh, giymiyor arkadaşlar. Giy. Heh. Alalım elimize. Kediyi de alalım. Ve bay bay demeyin vakti. Dolabı kapatmada geç. Uçağa gitsinler. Uçağa gidin. Ya kim ıslatmış bunları? Şimdi insanlar kayıp düşecek. Herkes benim suçum yapacak. En baştan başlayıp gelsinler şuradan. Merhaba, merhaba polisler. Yürü. Evet, biz buradan sonra böyle yürüyoruz. Sen git. Kedi. Arkadaşlar şuradaki anahtar da şuraya mı koyacağız? Yani bu gizemi biliyorum arkadaşlar ama anahtarı alayım. Heh. Arkadaşlar da böyle şeyler var işte. Siz bu gizemi çözünce görürsünüz. Bu ne ya? Bunu mu koyacağız? He. Evet şimdi <laughs> arkadaşlar aşağıya girdi. Nasıl çıkartacağım bunu? <laughs> Ah. Arkadaşlar aşağıda bir tane daha mı sistem var? Arkadaşlar demek ki öyle aşağı. Ha böyle dönme dolap gibi bir şey. Özgür'ün saçına bak. Dedim ya kardeş. Uçak şurada. Binebilirsiniz. Bu ne?
Evet, tamam. Ben içeriye. Size de valizimize bakın arkadaşlar. Aslında ben yokum. Avatar World'da böyle şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar. Böyle saçlar gerçekten yapabiliyoruz. Mesela kuaföre gidiyorsunuz ya, bir tane saç seçiyorsunuz. Sonra da o saçı bu şeyden değiştirebiliyorsunuz ve oldu. Yeter yeter, valizin başı döndü. Hadi gidelim. Ay kedi. Ha, valizler geçmeden değil mi? Zaten geçen sefer gelirken geçirdik. İyi geçmeyiz. Ha, arkadaşlar içine koymayı geçin. Valiz. Saçma sapan şeyler. Lütfen valizin içindeki şeyi de göstermiyor. Ama gösterseydim ne kadar güzel olur. Gözlüğünü al be. Tamam. Arkadaşlar böyle yaptığımızda bir şarkı gibi oluyor. Kediyi de içine mi koy? Yok. Taşıyacak bir şey yok.